Müdür Bey sen ver.
Mimar Sinan Mahallesi'nde gerçekleşen etkinliğe Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar'ın yanı sıra İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder, İl Jandarma Komutanı Bilgehan Yeşilyurt, motosiklet sürücüleri ve trafik ekipleri katıldı.
Evet, kask almayan var mı? Kaldı mı? Müdürüm.
Etkinlikte sürücülere bilgilendirici broşür dağıtan Vali Mahmut Çuhadar, güvenli sürüş için kask takmaları uyarısında bulundu.
Ülkemiz genelinde ve Adıyaman'ımızda İçişleri Bakanlığımız, Emniyet Genel Müdürlüğümüz tarafından başlatılan Kaskınla Yol Ver Hayata projesi kapsamında yine İlimiz Emniyet Müdürlüğümüzün valiliğimiz koordinesinde başlattığı Kaskımı Takarım, Yoluma Bakarım kampanyaları kapsamında ilimizde bu işi icra eden motosiklet sürücülerine kask dağıtım törenini gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Güvenli bir sürüş için motosiklet sürücülerinin kasklarıyla trafiğe çıkmaları hayati önem taşıyor. Dünya üzerinde yapılan çalışmalar kask takan sürücünün yaptığı kazalarda yaralanmaların %40, ölümlü kazalarında %70 oranında azaldığı yönünde istatistikler mevcut. Bu yüzden ben sürücülerimize kasklarını takmalarını özellikle hayati olduğunu belirterek bu konuda ricada bulunuyorum. Kendilerinin, çocuklarının, ailelerinin sağlığı, selameti için kasklarını takarak trafiğe çıkmalarının hayati olduğunu bilerek davranmaları gerekiyor. Ve biz de bu konuda bir farkındalık oluşturmak amacıyla bugün bu projeyi icra ettik. Hepsine dağıttığımız kaskların hayırlı olmasını temenni ediyorum. Güle güle kullansınlar. Bu kapsamdaki projelerimiz ve desteklerimiz devam ediyor.